Strateji Katı'na hoş geldiniz. 2026 yılı gerçekten de bomba gibi başladı. Daha geçen haftaki programda dikkat çektiğimiz risklerden biri olan Venezuela, ABD'nin gerçekleştirdiği Maduro operasyonuyla beraber küresel bir boyuta geldi. Peki bu operasyon yeni dünya düzeni açısından ne anlama geliyor? Enerji ve savunma sektörlerine nasıl etki eder? Ve bu yılın piyasalar açısından en hassas dengesi ne? İşte küresel politika, ekonomi ve iş dünyası için bu hafta gündemimizdeki konular. Karar verenlerin referans noktası Strateji Katı başlıyor. Efendim hemen bu haftanın 3 tane önemli konusuna geçelim. Zira küresel sistemi, ekonomi ve piyasaları çok yakından etkileyen önemli olaylar oldu. Bunlardan birincisi geçen hafta ele almış olduğumuz Venezuela operasyonu ve bunun özellikle yeni dünya düzeni açısından ne anlama geldiği. İkincisi tam da bu operasyonlarla bağlantılı olarak yatırımcıların özellikle hangi sektörleri başta enerji ve savunma olmak üzere neden ve nasıl takip ettikleri. Üçüncüsü ise 2026 yılında özellikle piyasaları oldukça tedirgin eden ve bir yandan da herkesi umutlandıran yapay zeka konusu. Bunun bir ralli mi yoksa balon mu olduğu, eğer balonsa patlayıp patlamayacağı meselesi. Şimdi dilerseniz öncelikle birinci konumuzla, yani bu haftanın sıcak gündemi olan Venezuela ile başlayalım. Venezuela'da yapılan operasyonla beraber sadece Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro görevden alınmadı. Gerçekten de küresel sistem açısından 2026 yılının dönüştürücü bir yıl olacağını bu operasyonla beraber öğrenmiş olduk. Neyi kastediyorum? 1945 yılından beri, yani kabaca İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan kurumlara ve kurallara dayalı dünya sistemi artık yeni bir konuya gelmiş durumda. Bu sistemin bugüne kadar ne kadar çalıştığına dair de çeşitli sorularınız olabilir. Zira bugüne kadar da birçok yerde operasyonlar oldu. Irak ve Afganistan işgal edildi. Fakat yine de bugüne kadar çeşitli kurumların çeşitli kurallar neticesinde hareket ettiklerini ve en azından sistem dahilinde çeşitli yatırımlar yaptıklarını gördük. Fakat bugüne baktığımızda artık bu düzenin tamamen değiştiğini özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu operasyonla görmüş bulunuyoruz. Peki neden Venezuela? Yani bu konuyla ilgili özellikle manşetlere yansıyan çok fazla bilgi var. Tabii ki bilgi kirliliği de var. Dolayısıyla gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Şimdi Trump'ın açıklamalarına göre özellikle uyuşturucu ve petrol konusu çok önemli Amerika Birleşik Devletleri için. Fakat biraz daha derine indiğimiz zaman, verilere baktığımız zaman buradaki argümanların ne kadar geçerli olduğuna dair çeşitli soru işaretleri karşımıza çıkıyor.
Bunlardan birincisi uyuşturucu meselesi. Evet, Amerika Birleşik Devletleri için ve Amerikan toplumu için çok önemli bir konu haline gelmiş durumda. Özellikle halk sağlığı açısından Trump'ın da ifadesiyle yüz binlerce kişinin canına mal olan bir sorun. Ancak bu gerçekten Venezuela'dan mı kaynaklanıyor? İşte burada büyük bir soru işareti var. Zira özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir sorun olan fentanil maddesi sadece Venezuela'dan gelmiyor. Özellikle Meksika'dan ve hatırlayacaksınız Çin'den de gelen bu tip maddeler var. Dolayısıyla buraya baktığımızda Venezuela'nın sadece özellikle uyuşturucu konusuyla beraber gündeme gelmediğini görebiliyoruz. Bir diğer konuysa petrol. Evet, bugüne kadar defalarca konuşuldu. Venezuela'nın çok ciddi bir şekilde kanıtlanmış petrol rezervleri var. Dünyadaki en büyük petrol rezervleri Venezuela'da yaklaşık 300 milyar varillik rezervi olduğu söyleniyor. Peki bu gerçekten de Trump'ın söylediği gibi stratejik bir konu mu? Yani gerçekten de petrol nedeniyle mi bir müdahale mi yapıldı? İşte burada da bazı soru işaretleri var. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri de aslında 2014 yılında yaşanan Shale Revolution'la beraber, yani kaya gazı ve kaya petrolü devrimiyle beraber zaten Amerika Birleşik Devletleri de kendisi bir petrol ihracatçısı konumuna gelmiş durumda. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda petrolün evet hala önemli, hala dünya üzerinde stratejik bir ham madde olduğunu görebiliyoruz. Fakat o eski ezberlerden de biraz kurtulmamız gerekiyor. Hele de bugünlerde özellikle küresel piyasaların yakından takip ettiği bir endikatör olan Brent petrolün 60 dolarlar seviyesinde seyretmesi dolayısıyla. Bu ne demek? Bu aslında petrol üreten ve ihraç eden ülkeler açısından oldukça kritik bir seviye. Çünkü 60 doların altına indiği zaman Brent petrol, özellikle petrol şirketlerinin büyük yatırımlar yapmaları, yani kuyu açmaları ki bunlar milyarlarca dolarlık ve riskli yatırımlar anlamına geliyor. Bunu yapmaları aslında karlı görünmüyor. Yani 60 doların altına indikleri zaman bu riske girmeyebilirler. Peki o zaman neden böyle bir çalışma yapıldı? Neden ABD böyle bir operasyon yaptı? İşte burada birkaç tane konuya değinmemizde fayda var. Bunlardan birincisi özellikle ABD Ulusal Güvenlik Dokümanı'nda ortaya çıkan Batı Yarımküre meselesi ve oradaki hegemonyayı arttırmak. Diğeri ise özellikle Çinlileri ve Rusların etkisini buradan çekmek. Bir de tabii ki siyasi iç baskılar var. Ara seçim, Epstein dosyası gibi. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bu operasyonu ve bu operasyondan sonra bir rejim değişikliği değil, özellikle Maduro döneminde başkan yardımcılığı yapmış olan Delcy Rodriguez'in neden göreve geldiğini görebiliyoruz. Şimdi gelelim ikinci konuya. Yani bütün bu karmaşıklık içerisinde, bu jeopolitik riskler içerisinde özellikle takip edilen iki tane sektöre ki bunlar savunma ve enerji sektörleri.
Aslında enerji sektöründe özellikle böyle büyük kırılmalar olduğu zaman petrol fiyatlarının zıplaması, yükselmesi beklenirdi. Fakat öyle olmadı. Demek ki piyasalar ve özellikle buraya yatırım yapan kişiler ve kurumlar bu tip jeopolitik riskleri daha yakından takip edip gerçekten materyal bir etkisi olacak mı diye yakından bakıyorlar. Ancak diğer taraftan özellikle Venezuela petrollerinin tekrar uluslararası piyasalara girecek olması buradaki şirketlerin hisse fiyatlarında bir artışa neden oldu. Örneğin zaten hali hazırda Venezuela'da bulunan Chevron %5'lik bir artış görürken ExxonMobil ve ConocoPhillips %2 ila %6'lık bir artış gördü. Dolayısıyla burada asıl mesele özellikle petrol şirketleri açısından baktığımızda asıl risk buradaki tedariğin tam olarak kesilmesi değil, görünen o ki az önce de konuştuğumuz gibi 60 doların altına sarkması olabilir Brent petrol fiyatının. Ve özellikle de Çin'in önümüzdeki dönemde yenilenebilir enerjiye daha fazla yoğunlaşacak olması, petrole bağımlılığını azaltacak olması da yine enerji sektöründe yakından takip edilen konulardan birisi. Peki jeopolitik riskler bu kadar artınca ikinci önemli nokta olan, ikinci önemli sektör olan savunma sanayinde durum ne? İşte burası da hem bugün hem de önümüzdeki birkaç yıl içerisinde gerek yatırımcıların gerekse iş dünyasının çok yakından takip edeceği bir alan haline gelmiş durumda. Zira gerek Venezuela operasyonu gerekse Trump'ın Grönland'a doğru yapmış olduğu özellikle tehditler neden böyleyse savunma sektörlerini değiştireceğini görebiliyoruz. Özellikle de Trump'ın yapmış olduğu konuşma neticesinde 2027 yılında savunma sanayi bütçesini 1,5 trilyon dolara çıkarma talebi de piyasalara bomba gibi düştü diyebiliriz. 2026 yılında yaklaşık 900 milyar dolar olan savunma sanayi 2027 yılında %50'lik bir artışla eğer 1,5 trilyon dolara gelirse bunun oradaki şirketlere ve onların piyasa değerlerine de çok ciddi bir etki edeceğini görebiliriz. Dolayısıyla buradaki şirketlerin de özellikle Lockheed Martin, Norton Group ve RTX gibi şirketlerin, keza Avrupa'da da Leonardo gibi savunma devlerinin hisse fiyatlarında ciddi bir artış olduğunu görebiliyoruz. Demek ki önümüzdeki dönemde de yine savunma sanayinde bu alanda çok ciddi artışlar olabilir. Şimdi gelelim üçüncü konumuza, yani 2026 yılında özellikle yatırımcıların yakından takip ettiği, teknoloji alanında çok daha yakından takip edilen ama bir türlü böyle net bir karar verilemeyen bir konuya. O da yapay zekanın hem iş dünyasını hem de yatırım dünyasını nasıl etkileyeceği. Burada da açıkçası bütün analistler neredeyse tam olarak ikiye bölünmüş vaziyette. Temel soru yapay zeka yatırımlarının bir ralli mi olduğu, bir balon mu olduğu ve bunun ne kadar devam edeceği. Burada da iki taraf arasında argümanlar var. Bu argümanlardan, yani özellikle yapay zekanın bir balon olduğunu savunanların temel argümanları çok aşırı değerleme olduğu ve özellikle piyasaları 2 yıl üst üste yendiği için yapay zeka hisselerinin önümüzdeki yıllarda burada bir düzeltme olacağı yönünde. Bu sadece yapay zeka hisselerini değil, o kadar büyük bir gelişme ki küresel piyasaları ve bir domino etkisiyle ekonomileri de etkileyebilecek çok önemli bir gelişme. Dolayısıyla 2026 yılında yakından takip edilecek. Keza Buraya yapılan aşırı yatırımların, yani özellikle yapay zeka şirketlerinin yapmış olduğu yüz milyarlarca dolarlık, ki 2025'te 380 milyar dolarlık bir yatırım yapıldı. Bunun da etkisinin ve bu yatırımın geri dönüşünün ne kadar olacağına dair soru işaretlerinin yine yapay zekaya dair balon endişelerini arttırdığını biliyoruz. Bunun yanı sıra fiziksel kısıtlamalar da var. Özellikle veri merkezleri ve enerji gibi konularda ciddi fiziksel kısıtlamalar var. Bunların da özellikle yapay zeka konusundaki yatırımları etkileyeceğini ve piyasa konsantrasyonu dolayısıyla, yani yapay zeka konusundaki özellikle yatırımların sadece birkaç şirkette yoğunlaşması dolayısıyla, ki bunlara muhteşem yedili denilen işte Microsoft, Google, Alphabet gibi şirketler dahil, burada yaşanabilecek herhangi bir balon endişesi neticesinde burada yaşanabilecek bir domino etkisiyle beraber bütün küresel piyasaların etkilenebileceği görülüyor. Peki bu rallinin devam edeceğini düşünenler ve özellikle önümüzdeki yılda yatırımcıların buradan para kazanacağını düşünenler ne düşünüyorlar? Onlar da şunu söylüyorlar, diyorlar ki yapay zeka artık önümüzdeki yılda gerçekten iş dünyasında, ekonomide çok ciddi verimlilik artışları getirecek ve şirketler, buraya yatırım yapan şirketler bunu böyle sadece gelip geçici bir trend olarak değil, kendi üretkenliklerini arttıran, kendi karlılıklarını arttıran ve dünya ekonomisini değiştiren çok önemli bir unsur olarak görecekler. Dolayısıyla bu böyle daha önceki balonlara benzemiyor. Özellikle 90'ların sonunda 2000'lerin başında yaşanan balonlara benzemiyor. Yapay zeka devrimiyle beraber buraya yapılan yatırımların geri dönüşü mutlaka olacaktır. Dolayısıyla bir balondan bahsedemeyiz diyor bu rallinin olacağını düşünenler. Diğer taraftan tabii ki yapay zeka sadece bir teknoloji değil, bir politik ve jeopolitik mücadele alanı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin de Trump yönetiminin de bu teknolojinin arkasında ve buradaki şirketlerin arkasında duracak olması önümüzdeki dönemde yatırımcıları rahatlatan unsurların başında geliyor. Evet, önümüzdeki hafta yine Strateji Katı'nda karar verenlerin referans noktası olacak konularla karşınızda olacağız.